Merhaba sevgili öğrencilerim, sizlere yönelttiğim sorunun çözümünü yapacağız birlikte. Bu tür soruları sormamdaki amaç okları kullanabilmeyi gösterebilmek ya da bilmiyorsanız öğretebilmektir arkadaşlar. Şimdi hemen soruya dönelim. Yukarıdaki tabloda sadece sağa ve aşağı doğru hareket ederek kaç farklı Bilfen yazısı okunabilir demiş. Soruya dikkat ediyoruz. Ne demiş? Sağa ve aşağı. Yani izleyeceğimiz yollar bu iki ok yönünde olmalıdır. Tabii ki burada Bilfen dediği için şuna dikkat edeceğiz. B'den sonra I gelecek, İ'den sonra L, L'den sonra F, F'den sonra E, E'den sonra N gelecek. Şimdi gelelim buradaki bütün B harflerine. Bakın B'den sonra I gelecek dedik. O zaman B'nin gidebileceği iki ok vardır. Bakın o okları yazdım. Aynı şekilde buradaki B için de arkadaşlar diyoruz ki iki tane okumuz vardır. İ harfine gidecek. İ harfine gidecek iki okumuz var. Buradaki B'deyiz. İ harfine gidecek iki ok. Buradaki B'deyiz. İ harfine gidecek iki ok. Ve buradaki B'deyiz sadece bir ok var. Evet. İ harfinden sonra L harfine gidiyoruz. İ'den L'ye gidecek arkadaşlar. Bakın buradaki İ'nin gideceği iki tane L vardır. Buradaki İ'nin gideceği iki tane L vardır. Ve hareket yönlerimi dikkat ederek yazıyorum. İ'nin gideceği iki tane L. İ'nin gideceği iki tane L. Burada da iki tane L ama en altta İ'nin gidebileceği bir tane L vardır arkadaşlar. Şimdi geldik F harfine. L'den F'ye gideceğiz. En yukarıdan başlıyorum. L'nin burada F'ye gideceği iki tane yol vardır. Buradaki L iki tane F'ye gidebilir. Buradayız arkadaşlar. Buradaki F'ye gideceği iki yol vardır. Buradaki L F'ye gideceği iki ok vardır. Bakın burada da aynı şekilde ama en aşağıda bir tanedir. Devam ediyorum. F'den sonra E'ye gelecek. Arkadaşlar bakın F burada iki tane E'ye gidebilir. Aynı şekilde burada da, burada da, burada da ve burada da. En sonunda F bir tane E'ye gidebilir. Şimdi geldik N harfine. E'den N'ye gideceğiz. Bakın buradaki E harfi iki tane N'ye gidebilir. Hareket yönümüz bu idi. Buradaki E'deyiz arkadaşlar. Buradaki E iki tane N'ye gidebilir. Şimdi bakın oklarımı çiziyorum. E'den N'ye oklarımı çizdim. En altta ise E'den N'ye bir okumuz var. Evet. Artık sayılarımı yazabilirim. Arkadaşlar buradaki i'ye bakalım. Buradaki i'ye kaç tane ok gelmiş? Bir tane. Şöyle göstereyim. Bir tane okumuz gelmiş. O zaman buraya 1 yazıyorum. Evet, 1. Şimdi devam edelim.
Bakın L harfindeyim. Buraya gelen bir tane ok var. Burada 1 yazıyordu. 1 buraya gelecek. F harfindeyiz. F harfine gelen bir tane okumuz var. 1 olacak. Çünkü bu okun ucunda 1 yazılı. E harfindeyiz. E harfine gelen sadece bir ok var. Orada 1 olacak. N harfindeyiz. Oraya gelen bir okumuz var. 1, 1 olacak. Yani buradan başladığımızda Bilfen diye bir şekilde okuyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki N'ye ulaşacağız. Arkadaşlar şimdi buradaki İ harfindeyim. Bu İ harfine gelen iki tane okumuz var. O zaman 2 yazacağım. Buradaki L harfine gelen iki tane okumuz var. 1 artı 2'den 3 olacak. F harfindeyiz. F harfine gelen iki tane okumuz var. 3 artı 1'den 4 olacak. E harfindeyiz. E harfine gelen iki tane okumuz var. 4 artı 1'den 5 olacak. N harfindeyiz. N harfine gelen iki tane okumuz var. 5 artı 1'den 6 olacak. Bakın burada N'ye bir kere geldik. Buraya 6 durumda gelebiliyoruz. Geldik buradaki İ harfine. Arkadaşlar bakın buradan buraya 2 okumuz var. 2 yazacağım. L harfindeyim. L harfine gelen 2 tane okum var. 2 artı 2'den 4 olacak. F harfindeyiz. F harfine gelen 2 tane okumuz var. 4 çarpı 3 pardon 4 artı 3 7 olacak. E harfindeyiz. E harfine gelen 2 tane okumuz var. 7 artı 4'ten 11 olacak. N harfindeyiz. N harfine gelen 2 tane okumuz var. 11 artı 5'ten 16 olacak. Demek ki burada N harfine 16 farklı şekilde gelebiliyoruz. Evet arkadaşlar İ harfindeyiz. İ harfine gelen 2 tane okumuz var. 1 artı 1'den 2. L harfindeyiz. L harfine gelen 2 tane okumuz var. 2 artı 2'den 4. F harfindeyiz. 4 artı 4'ten 8. Çünkü 2 tane okumuz var. E harfine gelen 2 tane okumuz var. 8 artı 7'den 15. N harfine gelen 2 tane okumuz var. 15 artı 11'den 26. N'ye 26 farklı şekilde gelebiliyoruz. Buradaki İ harfindeyiz. Arkadaşlar bakın hep aynı şekilde. 1 artı 1'den 2. L harfindeyiz. Bakın gelen okların ucundaki sayılar 2 artı 2'den 4. F harfindeyiz. F harfine gelen okların ucundaki sayılar 4 artı 4'ten 8. E harfindeyiz. Artık tekrar ediyor yani bir yerden sonra. Buraya gelen oklar 2 tanedir. 8 artı 8'den 16. N harfindeyiz. Arkadaşlar bakın buraya gelen 2 tane ok var. 16 artı 15'ten 31 olacaktır. Buraya da 31 farklı şekilde gelecek. Geldik buraya gençler. Şimdi İ harfindeyim. İ harfine gelen 2 tane okumuz var. 1 artı 1'den 2. Yani başlangıcını 1 alıyoruz.
R harfindeyim. R harfine gelen iki tane okumuz var. 2 artı 2'den 4'tür. F harfindeyim. F harfine gelen iki tane okumuz var. 4 artı 4'ten 8'dir. E harfindeyiz. E harfine gelen iki ok var. 8 artı 8'den 16. N harfindeyim. Gelen iki tane ok var. 16 artı 16'dan 32. Buradaki N'ye 32 farklı şekilde gelebilir arkadaşlar. Şimdi bunları toplayacağız. 6, 16 daha 22. 26 daha 48. 48, 31 daha 79, 80. 32 geldi arkadaşlar. 80, 32 daha 112 cevabımızdır. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz arkadaşlar.